Arkadaşlar herkese selam. Crypto King TR kanalına hepiniz hoş geldiniz. CEEK VR token 1 dolar olur mu? Bu videoda bunları konuşacağız. Özellikle de Bitcoin'deki boğa sezonuna her geçen gün bir adım daha yaklaşırken gözümüzü CEEK VR'a çevirdik. Metaverse tokenlar arasında en gözde token olarak bilinen CEEK VR yatırımcısıyla da oldukça rehavet görüyor arkadaşlar. Şu anda aslında çok da yatırımcısının yüzünü güldürmese de bir boğa sezonunda CEEK VR için beklenti nedir? Grafikler bizlere neyi anlatıyor, bunları yorumlamaya çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimden bir rica ve bir hatırlatma olarak bir abone ve bir like işlemi istiyorum arkadaşlar. 105 aboneyiz an itibariyle, hepinize çok teşekkür ederim. Bu videodan sonra 150 abone olursak çok mutlu olurum. İzleyen herkes bir abone atarsa çok çok sevinirim dostlarım. Videoya geçmeden önce çok ufak bir tanıtım yapacağım. Madencilikle ilgilenen dostlarım için 10 saniyenizi almayacak. Ardından CEEK VR 1 dolar olur mu videosu başlıyor. Dostlarım, Tron gibi sitesinden günlük olarak TRX kazanabiliyorsunuz. TRX madencilik platformu bizlerin de yatırımını yaptığı, günlük olarak kazandığımız bir platform. Bu tarz platformlardan ek gelir ya da normal gelir sağlayan arkadaşlarım varsa aşağı bırakacağım linkleri inceleyebilirler. Detaylı inceleme videosu, kayıt linki aşağı açıklamalarda ve yorumlarda. Bizler de kendi yatırımımızı yaptık. Günlük kazançlarımızı çekiyoruz. Şimdi öncelikle dostlarım, bildiğiniz üzere geçtiğimiz yıl CEEK VR için Binance listelemesi çok fazla dilden dile dolaşıyordu. Bizler şunu her zaman söyledik. Binance listelemesi gelecek ama henüz değil. Binance boşalan tokenların yerini yeni tokenlarla doldurmasını biliyor. Fakat CEEK VR token'ı nedense listelemiyor. Şimdi Binance listelemesi gelmesiyle birlikte tabii ki de 0,005 olan şu anki fiyatı 1 dolar seviyesini görebilir. Ama bunu illa Binance listelemesi olarak düşünmeyelim. Şöyle canlı grafikler üzerine baktığımızda Bitcoin grafiğiyle özellikle de Bitcoin'in burada görmüş olduğunuz 30-31.500 yatay kanalı, bakın 30.000 31.500 arasında bir havuz oluşturduğunu göreceksinizdir. Bitcoin şuradaki %20'lik yükselişinde, %20'ye yakında diyebiliriz yükselişinde piyasa dominasyonu %51 51'lere varan, hatta 51'lerin üstüne çıkan bir piyasa dominasyonu, yani piyasa hakimiyetine sahip oldu. Birçok token'dan, piyasanın yarısından fazlasından daha değerli bir hale gelmişti. Fakat burada piyasa dominasyonu, piyasayı domine etmesi durumu biraz daha sürdü. Bu sürüş biz dedik ki hani altcoin'leri bu para akacaktır. CEEK VR zaten Bitcoin'le doğrudan etkileşimde olan bir token. Bitcoin'deki bu para altcoin'lere akarsa CEEK VR tarafı, özellikle de bir günlük grafiğe çekeceğim. Şimdi daha rahat görün diye bir günlük grafikte bu Bitcoin grafiği, CEEK VR grafiğini bir günlük grafiğe çektiğimde özellikle de şu 80 seviyelerine, eski seviyeleri 80 bandına Dedim ki gelir. Şimdi daha öncesinde zaten CEEK VR'a bakın, burada biz araştırmalarımızda high noktası olarak 39 centlere, zaten burada 64 centlere, daha yukarılara bakacak olursak 91'lere kadar high noktası yakalamış arkadaşlar CEEK VR tarafı. Şimdi gelinen noktada bu düşüşün tabii ki de bu kadar gerilemenin tabii ki de belli başlı sebepleri vardı. Tekrardan 1 dolara tam geldik derken bu düşüşün gelmesi açıkçası bizleri üzdü. Şimdi Bitcoin'deki boğada eğer bir boğa gelirse ve biz buna her geçen gün daha da yaklaşıyoruz. Bitcoin tarafında bir boğa gelirse CEEK VR tarafı kademeli olarak önce 0,080 bandına, daha sonrasında da 10 sente kadar gelecek arkadaşlar, 0.10 sente kadar. Tabii ki de burada boğada Bitcoin'in duruşu önemli olacak. Bitcoin'de bir günlük grafiğe çektiğimizde Bitcoin'in öncelikli hedefleri 60 bin dolar seviyesi olmasıdır. Bakın en son 48 bin dolara çıktığında 2022 3 Ocak, Şubat, Mart 2022'de, hatta şöyle gidelim 11 yani Aralık, Kasım, Aralık ayında 2021'de 68 bin dolarları gördü. Aradan 2 sene geçti ve bu yıl en high noktası ise arkadaşlar 31 bin dolar seviyesi. Şimdi bir boğa gelirse, özellikle de bu boğa halving ile birlikte 2024'te ve 2024'ten önce gelebilir diye söyleniyor. CEEK VR tarafı bu boğada iddia ediyorum 1 dolar seviyelerine kadar yükselebilir. Çünkü Bitcoin tarafı yine söylüyorum 50-60 bin seviyelerine geldiğinde CEEK VR tarafı 0.90 centlere kadar gelmişti. Zaten 1 dolar seviyelerine kadar iğnesini atmıştı. Bir boğa ile birlikte yine toparlayabilir. O yüzden bu noktalar CEEK VR'da hani değerlendirilebilir gibi görünüyor. Yani bizler elimizden gelince düşen noktalardan %20, %30 topluyoruz. Nakdimizin hepsini atmamak koşuluyla ve CEEK VR'da uzun vadeli bekletiyoruz paramızı. Tabii ki de Bitcoin'le doğru orantı yükselip düşebilir. Kısa vadede spot işlemlerde al-sat yapılabilir arkadaşlar. Vadeli işlemlerde long short açılabilir. Bunlar kısa vadede ama uzun vadede zaten 1 dolar seviyelerini ben göreceğine inanıyorum Bitcoin'in boğasıyla birlikte. Yine dediğim gibi düşüncelerim bu şekildeydi. CEEK VR tarafında detaylar geldikçe, ekosistem içerisindeki önemli gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğim. Sizlerden ricam bir abone olup like atmanız. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşçakalın. Dostlarım, Tron gibi sitesinden günlük olarak TRX kazanabiliyorsunuz. TRX madencilik platformu bizlerin de yatırımını yaptığı, günlük olarak kazandığımız bir platform. Bu tarz platformlardan ek gelir ya da normal gelir sağlayan arkadaşlarım varsa aşağı bırakacağım linkleri inceleyebilirler. Detaylı inceleme videosu, kayıt linki aşağı açıklamalarda ve yorumlarda. Bizler de kendi yatırımımızı yaptık. Günlük kazançlarımızı çekiyoruz.